Ee, selamünaleyküm beyler, bayanlar, herkese merhaba. Ben şunu söylemek için bu kaydı çektim. Kimse beni sanalda gördüğü gibi yani yorumlamasın. Gelsin bana sorsun ne istiyorsa. Ben herkesin ne öğrenmek istiyorsa ben cevaplarım. Öğrenmek istediğiniz abi gelin bana sorun. Gidip oradan işte bu bunu yapıyormuş da böyle möyle abi. Bunlara gerek yok. Ne istiyorsanız gelin ben direkt size cevabını kendim söyleyeyim. İnanmıyorsanız realde de tanıştığımız zaman daha yani realde tanışmamız mümkün olursa o zaman daha iyi anlaşırız. Yani ne olduğumu da görmüş olursun. Bana saçma sapan şeyler yazmayın abi, gerek yok. Ben bunu söylemek için bunu aldım. Herkesi seviyorum. Yanlış anlaşılmasın. Kırıcı olmak istemiyorum. Bu. Bitti. Herkese iyi günler diliyorum abi.